Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Döner Efsanesi oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım. Biraz oynadım yayına geçmeden önce, yani kayıt öncesi biraz oynadım ve üç bin yüz elli dört dolar oldu bakiyemizde sevgili arkadaşlar. Şimdi dükkanımızdan neler alabiliriz onlara bakalım. Hmm.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
bin iki yüze bu varmış. Ama ben
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
ben bunu almak istiyorum sevgili arkadaşlar. Ardından ne alalım başka?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Bu nedir?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Oo, bu sıkıntı, bu olmaz. Bunu çok ileride yaparız arkadaşlar. Elimiz iyice yatkın olsun ondan sonra ama ben şu
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
ben bunu alacağım, çil çil takılacağım. Artık hırsız yok. Çok güzel. Bir oynayalım bakalım nasıl olacak hırsız olmadan.
Tabii ki.
Evet. Şöyle kolaları da dolduralım. Aslında bunu da geliştirsek iyi olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kendiliğinden doldursun kola ve fantayı. Daha iyi olur benim açımdan. Aa, eksik koydum patatesi de. Neyse. Hemen şöyle yapalım döneri. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Güzel güzel lezzetli lezzetli dönerlerimiz var. Al abim. Al. Bunu da al. Abi mübarek dükkanı satın aldı. Para cidden de kendiliğinden geliyor. Artık hırsız gelmeyecek. Bu yönü çok iyi oldu şimdi. Fanta mı istiyorsunuz?
Emrinizdeyim.
Biraz konsantre olmak gerekiyor oyun arkadaşlar. Ne istiyorsun? Kola. Al abicim. Bir de sen bir sakinleş, al. Bir sakinleş abi, sakin ol. Bak dört elim dört ayağım yok dostum. Al abi. Sinirlenme. Al abicim sen de bunu. Ne istiyorsun? Kola mı? E, bir dürüm daha mı? Kolanı al. Bunu da al. Yani şu sıcak havalarda döner işinde çalışan herkesin Allah yardımcısı olsun arkadaşlar. Ya ateşin başında gerçekten çok zor olur. Yanarsınız adeta. Bir şey eksik koydum yine sanırım. Kesin ketçap var ya.
Dilenciye de versek mi?
Sorun değil.
Bence verelim ya. İyi olur. Ablam sen bunları bir al. Al bakalım. Biraz daha bekleyeceksin ama. Tamam mı? Zaten çok da pek bir şey vermiyorsun. Al. E, ver parayı. Yok öyle alıp bedavadan yemek. Sen daha erken geldin abi. Önce seninkileri vereyim. Buyur abim. Abicim sen de meyve suyu mu istiyorsun?
Hemen geliyorum.
Ketçapı sık. Al abla. Bunu da al. Sade dürüm isteyenler var. Çok iyi.
Ne istersen.
Aynen. Ben ne istersem onu yap. Yardım et bana dostum. Keşke şu meyve sulara tıklayınca da otomatik versek müşteriye ama ben de çok şey istedim değil mi? Al abim. Önce şu kolalarını vereyim ablacığım. Ardından dürümünü hazırlayayım senin. Al ablam. Taze taze.
Zevkle.
Sen de mi bir tane istiyorsun? Al bakayım. Ama paramı da ver. Yok öyle. Öyle olmaz. Oh be, hırsızdan kurtulduk. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar ya. Rahat rahat takılıyoruz en azından. Eskiden tarayıcıdan oyunlar oynardık. İşte böyle garsonluktur vesairedir. Şimdi de Steam üzerinden oyunlar oynuyoruz. Nereden nereye? Al abim. Yalnız meyve suyum yok.
Anlaştık.
Bana bir meyve suyu ver abi. Ketçabı da sıkalım. Al abi. Sen de bunu al.
İki fanta mı istiyorsun ya? Kolay doymuyorsun herhalde sen. Veremedik ama olsun. altı yüz doksan altı para var. Bugünkü kazanç altı yüz kırk iki. Şimdi bir sonraki hedefimiz ne olmalı ona bakalım arkadaşlar.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Sadece bir tıkla. Hmm, bu ne?
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kızartılmış kippe. Peki bu?
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Evet de bunun gelişmesi üç bin beş yüz mü ya? Oo, bayağı para kasacağız o zaman arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
Anlaştık.
Patatesim yok. Patates kızartma olmadan da veremem. Al ablam. Günün ilk müşterisi. Ketçabı sıkalım. Seviyorum bu tarz oyunları ya. Umarım siz de izlerken keyifli vakit geçiriyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Dün yayın açamadım. Sıcaklıklar yüzünden halsiz düştüm. Yatıp uyuyunca toparladım kendimi. Al abim.
Tabii ki.
yetmiş sekizinci gündeymişiz. Bu abimize de verelim. Bak para ihtiyacım var, o yüzden ver. Bedava alıp gitme. Çok param olsaydı bedava verirdim. Her önüne gelen bedava isterse biz ne kazanacağız?
Herhangi bir faydası olmayacak.
Bacım şuraları bir doldur.
Ben yiyebilirim.
Vallahi şu an sana veremem de. Öncelik müşterilerin. Döner dünyada bizim kültürümüzün sembollerinden biridir. Tabii bazı ülkeler çalıyorlar bizim markaları, ürünleri ya da yemekleri diyeyim. Hangi ülke olduğunu zaten tahmin ediyorsunuzdur.
Hemen geliyorum.
Buyur abicim, şöyle kola ve fantanı da vereyim. Sen de bundan istiyorsun. Hacım şurayı bir doldur.
Ne istersen.
Ketçap sıkmadık. Nar ekşisi mi o ya? Ben ketçap diyorum buna ama. Harbiden nar ekşisiymiş. Niye ketçap mayonez yok? Nar ekşisi çiğ köftede yenir oğlum ya. Yani dönerle ne bileyim bir düşündüm de. Yani şöyle tadını bir hayal ettim arkadaşlar şu an. Bir garip geliyor.
Anlaştık.
Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Belki size göre lezzetli gelebilir de bana bir garip hissettirdi şimdi. Buyur abim. Yalnız bir K para oldu şimdi. Ve bir buçuk dakikamız var. Satabildiğimiz kadar hızlı hızlı döner satalım. Al ablam şöyle vereyim. İki tane istiyorsun. Aa, fantam yok. Biraz bekleteceğim. Hacım doldur.
Zevkle.
Bu abimize de verelim hemen. İkinci dönerin. Şunları aradan çıkar.
Emrinizdeyim.
Ne kadar çok portakal suyu istiyor bunlar böyle.
Hemen geliyorum.
Aa, yetiştiremeyeceğim. bin üç yüz doksan bir altın oldu sevgili arkadaşlar. O kaç istiyordu? Yani bizim alacağımız
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
iki bin yüz.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bilemedim ya. Ama şunu
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu.
iki bin yüz. Hedefimiz bu olsun. dokuz yüz altına daha ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar.
Zevkle.
sekiz yüz dokuz yüz altın daha kasarsak iki turda ben alırım onu. Bu da tabii bizim hızımıza bağlı. Pişir hemen patatesi. Al abi. Parayı alayım. Tıklamayınca vermiyor arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Dilenciye verdiğiniz zaman üstüne tıklayın, paranızı versin. Aksi halde bedavadan alıp kaçıyor.
Anlaştık.
Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben şimdi canlı yayında alıştım ya böyle en az dört saat beş saat yayın yapmaya. Böyle on yirmi dakikalık video çekmek bana az geliyor biliyor musunuz? Yetmiyor yani. Aslında YouTube'da oyun içerikleri üretmek daha kolay yayına göre. Sadece YouTube'da ilerliyor olsaydım işim daha rahat olurmuş. Sadece edit uğraştırır. Buyurun. Ablam şöyle vereyim. Kolanı da vereyim hatta. Bunu da al.
Sorun değil.
Bir tane mi ablam? Al. İki tane kol istiyor. Şunu bir daha doldur. Vereyim abim. Al.
Ne istersen.
Al abicim. Buraları dolduralım. Parayı alayım. Sonra hmm, iki tane Fanta mı?
Hemen geliyorum.
Sana bir daha hazırlayayım o zaman. Al abi Fanta'nı. Abim içecek almaz mıydın ya? Buyurun. Hayır bekle. Nar ekşisi dökelim. Ablam şöyle iki tane vereyim hemen.
Zevkle.
Sırayla yapmak daha iyi, şöyle soldan sağa. En azından kafam karışmıyor. Al abi. Ha, dürüm de mi istiyorsun? Al. Vereyim. Son yirmi saniye. Al lan. Onu da ver. Ya bazen böyle kapıda, kapının önüne çıkınca da bazı insanlar çok dileniyorlar arkadaşlar ya. İşte paran var mı vesaire diye soranlar da oluyor.
Oo, iki bin yüz on sekiz paramız olmuş. Çok iyi. Bakalım alabilecek miyiz onu? iki bin yüz. Güzel.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Aldım gitti kardeşim. Sadece bir tıklamayla hadi bir tur daha atalım sevgili arkadaşlar. Ardından videonun sonuna geliriz.
Anlaştık.
Tek bir tıkla. bir, iki, üç. Oo abi. Daha hızlı satarız ha dönerleri. Woohoo! Abi çok iyi. İki defa tıklamaya gerek yok artık. Hepsinden bir defa. Gayet rahatım.
Hemen geliyorum.
Var mı döner almayan? Ulan acıktım ya. Kayıttan sonra ben de kendime bir şeyler hazırlayayım bari.
Zevkle.
Aşırı hızlandık arkadaşlar.
Tabii.
Hemen vereyim abim.
Ne istersen.
Oo.
Anlaştık.
Dostum şuraya ben söylemeden koysan keşke ya. İlla tıklatacaksın üstüne. Al ablam.
Patates. İki kola mı? Oha.
Sorun değil.
Al abi. Sen de al abim.
Hemen geliyorum.
Uyumak yok, uyuma. Yardım et. Şu iki tane kola fanta isteyenler beni bir tık zorluyor arkadaşlar. Onun haricinde bir sıkıntı yok şu an. Al abi.
Emrinizdeyim.
Hiç kızgın müşteri oldu mu? Artık hemen yetiştiriyorum. O yüzden kızan da yok. Gayet hızlıyız bence.
Ne istersen.
Al ablam.
Anlaştık.
Şöyle kolanı vereyim. Aradan çıkarayım kolanı. Oy, güzeldi güzel. Yani bir günde ne kadar kazandık şimdi? sekiz yüz kırk altı. E gayet iyi. Normalde en fazla beş yüz altı yüz falan kazanıyorduk. Yani arada bir yüz elli altın gibi fark var sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve lütfen kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.